Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz kutunun biraz sonra yapım aşamalarını hep beraber izleyeceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Kolimizi hazırladığımız şu tarz peçetelerle üstüne dekupaj yapıyoruz. Tutkalımızı, beyaz tutkalımızı biraz sulandırıyoruz. Çok fazla katı olmasına gerek yok. Peçete boyutlarında, ayarladığımız peçete boyutlarında tutkalımızı sürerek üzerine yapıştırıyoruz. Yine buruşuk kırışık olursa da hiç sorun yapmayın. Önemli değil. Çok düz yapmanıza gerek yok. Yerleştirdiğimiz peçete boyutunda altını tutkalladığımız peçetelerin aynı şekilde üstünü de bu şekilde tutkallıyoruz. Beyaz tutkalın kilosu çok ucuz. Size çok masraf açacak bir şey değil. Havlu kağıtlarında ekonomik olanları var. En ekonomik olanını tercih edersiniz. Evet, her tarafını beyaz boyamaya özen gösterelim. Açık bir yer kalmasın. İçini dışını her yerini boyayalım. Eğer ben tek kat peçete geçtim. Eğer siz daha kalın, daha ağır şeyler taşıyacaksanız iki kat peçete dekupajı yapın ki daha sağlam, daha katı, daha sert olsun. Boyama işlemi biten kutumuzu jüt ipimizle sarmaya başlıyoruz. İstediğiniz yere kadar sarabilirsiniz. Ben bu kadar sarmayı planlıyorum. Ben birkaç sıra daha sarmayı düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kolimizi sardık, boyamızı tamamladık, kenarlarını sardık. Şimdi şöyle benim elimde parçalar vardı. Bu parçaları kolimizin üstüne yapıştıracağız. Evet sevgili arkadaşlar, nalburdan aldığım ayakları şöyle üzerine yerleştirdim. Şimdi ayaklarını takıyorum sepetimizin. Ama önce işaret koymam gerekiyor tabii.
Elime battı. Evet. Şu şekilde işaretlerimizi koyuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kutumuz bitti. Tekerlekli, yürüyebilen bir kutumuz var. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.